Merhaba, Besie the Dana kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için shawarma yapıyoruz. Shawarma nedir derseniz Orta Doğu'nun dürümü diyebiliriz. Gerekli malzemeleri açıklamalar kısmında da bulabilirsiniz. İlk önce yapmamız gereken lavaş olacak. Bizim lavaş kadar ince olmayan bu pita denilen lavaşlardan yapacağız. üç yüz elli gram ılık suya bir çay kaşığı şeker ve bir paket maya katıyoruz. on dakika kadar bekletelim ki mayanın taze olup olmadığını görelim. Taze değilse en baştan başlamamız gerekiyor. Ardından beş yüz gram una bir çay kaşığı tuz ekleyip biraz karıştırıyoruz ve tüm hamurun kaba sığmayacağını kestirip daha büyük bir karıştırma kabına geçiyoruz. Çünkü uğraşmaya gerek yok küçük kaplarda. Un karışımına suyu azar azar ekliyoruz. İster elle ister spatula ile toparlanana kadar biraz yoğurmanız lazım. Daha sonrasında yüksek ihtimalle sizin ya su ya da un eklemeniz gerekecek. Ben de ekledim çünkü. Bunu eklemekten kaçınmayın. Hamurun ele yapışmayana dek böyle kulak memesi kıvamı, hep bunu söylemek istemişimdir. O kıvama gelmesi lazım hamurun tutması için. Oraya gelene kadar yoğurarak, un ya da su ekleyerek devam ediyoruz. Hamur istediğimiz kıvama geldikten sonra bir kabı yağlayarak bir saat veya iki katına çıkana kadar mayalandırmaya bırakıyoruz. O sırada da tavuğumuz için baharat karışımını yapmaya geçiyoruz. Şu anda gördüğünüz baharat kakuleden kullanacağız. Araştırmama göre kabuğu da sıkıntı değilmiş kullanırsanız ama ben garantiye almak için içini çıkarıp tozlaştırdım. Ama kabuğuyla da blend edip yapabilirsiniz aynı şekilde. Bir sıkıntı çıkacağını çok düşünmüyorum. Bir kaba yaklaşık olarak bir çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı tarçın, bir çay kaşığı paprika, bir çay kaşığı kakule, bir çay kaşığı zerdeçal, bir yemek kaşığı sumak ve bir çay kaşığı pul biber üstüne dört beş yemek kaşığı kadar zeytinyağı, bir yemek kaşığı limon suyu ekleyip iyice karıştırıyoruz ve üstüne üç diş sarımsak eziyoruz. Artık tavukları içine koyabilirsiniz. Ben kemiksiz but kullandım. Daha sulu ve tatlı bir oluyor şavarmanızı öyle yaparsanız. Göğüs kullanırsanız biraz daha kuru olacaktır fırında kızartacağımız için. Ama siz seçim sizin hangisini seviyorsanız size kalmış. Baharatları iyice yedirdikten sonra bir saat kadar dolapta bekletin ki biraz marine olsun. Siz de o sırada kabaran lavaş hamurunun havasını alıyorsunuz ve unlu bir yüzeyde eşit birkaç parçaya bölüp sekiz on adet idealdir bunun için. Tavada pişireceğiz. Tava boyutuna uygun açmaya çalışın. Sizin tavanız hangi büyüklükteyse ona yapın.
Açtıktan sonra direkt pişirmeniz daha iyi olacaktır. Hiç bekletmeyin. Yüksek ısıda az yağlı bir tavada üç dört dakika iki yüzünü de pişirip kenara alabilirsiniz. Baloncukları çok dert etmeyin, bir zararları yok. Dilerseniz patlatın ama çıkacak sıcak bu arada, lütfen dikkat edin. Lavaşlar piştikten sonra tavukları fırınınızın kızartma ayarında on beş yirmi dakika kadar kızartın. Yarısını da ters düz edin ki iki tarafı da güzelce kızarsın. Çünkü bunlar sularını salacak. Çok yumuşak olmasın bir tarafı. Tavuklar pişerken şavarmanın içine girecek olan yancı malzemeler salatalık, turşu ve domatesi doğruyoruz. Salatalığın çekirdek kısımlarını almak istedim ben. Çünkü sadece çıtırlığını istedim. Ortası sulu bölge olduğu için oraları almadım. Lavaşı sulandırıp ya lavaş dökülmesin etrafa diye. Ama yiyebilirsiniz. Sağlıklı bir şey. Bayağı da güzel oluyor tuzlayarak yerseniz. Sonrasında salatalıkları şerit halinde kesiyoruz. Turşuları dörde böldüm. Domatesleri de yarım ay şeklinde doğrayıp tavukları kesmeye geçtim. Ardından son işlemimiz olan beyaz sosu hazırlamaya geçiyoruz. Bu beyaz sosta gerekenler iki yüz üç yüz gram kadar süzme yoğurt, bir diş sarımsak, bir yemek kaşığı limon suyu, bir yemek kaşığı sumak. Daha da acı isterseniz ekstra pul biber ekleyebilirsiniz. Ve damağınızın tadına göre tuzu katıyorsunuz ve iyice karıştırıp tadını ayarlıyorsunuz dediğim gibi. Ve şavarmanın yapımına geçiyoruz. Sosumuzdan bir kaşık bolcana üstüne sürün.
Bolca tavuk ve garnitürü istediğiniz kadar koyun üstüne, kapayabildiğiniz şekilde kapayıp direkt yemeğe geçebilirsiniz. Yemesi biraz meşakkatli tam olmadığı için lavaşların inceliği. Ben kalın açabildim tavamın şeklinden ve büyüklüğünden dolayı. Ama gayet güzel, hiçbir şey yok. Yani lavaşı biraz daha ince yaparsanız daha büyük bir şavurma olur. O size kalmış. Ama lezzetin mükemmelliğini değiştirmiyor bu dediğim gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenip abone olarak kanalımıza destek olursanız çok seviniriz hepimiz. Şimdiden de teşekkür ederiz hepinize. Görüşmek üzere.